O müziği tanıyorsun, değil mi? Dünyanın en masum oyunu, ya sana Tetris'in aslında demir perdelerin arkasında, KGB'nin gölgesinde başlayan uluslararası bir hukuk savaşı olduğunu söylesem, yıl 1984. Moskova, Alexey Pajitnov adında bir mühendis, köhne bir laboratuvarda, Electronika 60 bilgisayarında dünyayı değiştirecek bir kod yazdı, amacı sadece eğlenmekti. Ama Sovyetler Birliği'nde bireysel başarı diye bir şey yoktu. Yazdığı oyun ona değil, devlete aitti. Tetris bir virüs gibi yayıldı, önce Moskova'yı, sonra Doğu blokunu ele geçirdi. Ve sonunda batılı iş adamlarının radarına girdi. İşte kaos tam da burada başladı. Herkes pastadan pay istiyordu: İngiliz medya devleri, açgözlü aracılar ve Japon devi Nintendo. Oyunun kime ait olduğu tam bir muammaydı. Çünkü ortada imzalanmış geçerli bir lisans bile yoktu. Nintendo adına Henk Rogers hayatının kumarını oynadı. Turist vizesiyle habersizce Moskova'ya uçtu. Karşısında devletin en sert bürokratları, arkasında ise milyar dolarlık bir endüstri vardı. Yanlış bir kelime onu hapse bile attırabilirdi. Ama o gün o odada bloklar yerine oturdu. Nintendo hakları aldı ve Tetris, Game Boy ile dünyaya yayıldı. Alexey mi? Kendi oyunundan para kazanabilmek için Sovyetlerin çökmesini beklemek zorunda kaldı. Bazen bir oyun sadece bir oyun değildir. Tarihin piksellerle yazılmış daha fazla gizli hikayesi için abone olmayı unutma, sıradaki parça senin için düşüyor.